Arkadaşlar Muhammed Ali Arslan'ın yepyeni videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Death House adlı bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyunun anlamı ölüm evi arkadaşlar. Aynen, ölüm evi. Ve ee, bir saniye arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İşte bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Çok uzatmadan hemen oyunumuza geçelim abi. Başlasın bakalım. Heyecan, aksiyon. yüzde yüz. Başla. Böyle yazı çıktı. My name is Alex. Okumayacağım, boşver. Ne oldu lan? Bir yerde uyandık, böyle güm güm diye sesler geliyor. Canavar sesi geliyor. Abi vallahi güm güm ses geliyor. Of, oyunu beğendim o yalnız ha. Bakalım abi. Korkup ne yapacağız? Korkup eğleneceğiz artık. Şimdi her şeyimiz hazır. Burada çantamız var. Yalnız ben korkmayayım. Korkarsam bak kötü olur ha. Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyorum abi. Bu ne biçim bir oyun? Bu nasıl bir oyun lan? Bu nasıl bir oyun? Şimdi dolaba girdim arkadaşlar. Kamerayı kapatabiliyor muyuz? Hmm. Güm güm diye sesler geliyor. Ne diyor? Batarya bitti. Çıkacağım ben. Korkutmayın beni bak. Korkmayı istemiyorum hocam. Çocuğum, korkutmayın beni. Öcünün sesi geliyor. Terledim bak. Tedirgin oluyorum ben böyle oyunlarda. İyi, daha ölmedik. Cesuruz oğlum biz. Ne oldu lan, nereye girdik? Şu an canavar yok arkadaşlar. Aha, orada. Canavar.
Buradayım. Selamünaleyküm. Şşş. Tipe bak. Tip yanından gideceğim lan, dur. Oha. Bir şey diyeceğim. Hayırdır kanka? Arkadaşlar. E gittim şimdi bilerek öldüm. O yüzden bir daha başlatacağım oyunu şimdi. İşte başla, biz niye basıyoruz? Evet. Ne oldu? Daha yeni herhalde yanlış bir şeye bastık. Oyun otomatikman yine başladı arkadaşlar. Biz otomatikman ışığımızı takalım. Hıp hızlı oynayacağım. Erkek adam. Hiçbir şeyden korkmaz erkek adam. Çok yakından geliyor ses. Yani ben sesler duymaya başladım abi. İlk ölümümüzü gidip bilerek yaptık. Bak canavarın sesi nereden geliyor onu anlamadım. Şimdi onu da anlamak lazım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Pat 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 diye sesler geliyor. <coughs> Canavar burada galiba. Aha. Vallahi batarya bitti. Canavar da burada. Böyle garip bir meydana geldik de. Bu nasıl bir oyun abicim? Pil lazım bana, pil. Çocuğum bana pil lazım. Pil lazım bana abi. E pil yok. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Pil yok. Şimdi ben pil yokken canavar önüme atlarsa net korkarım. Giderim yani, Allah korusun. O yüzden şimdi oyunu zaten bilmiyorum. Ama araştırdım tabi. Ee, canavar sanırım burada arkadaşlar. Bir daha basayım şu kameraya. Yok, batarya M P T diyor. Çıkayım mı? Çıkacağım.
Bir şey diyeceğim. O kadar korkmadım. Ama garip oldum yani. Restart'ta bir de oynayacağım. Son kez oynayacağım, sonra videoyu bitireceğim abi. Sizin için bir, bir kere de oynayacağım. Korkmadım ama. Ama böyle ee, tedirgin oldum arkadaşlar. Bayağı tedirgin olduk. Şuradan basalım. Şimdi canavar herhalde buraya giremiyor diye düşünüyorum. Ne oldu? E pil oldu. E biz bunu en başta görmedik mi? O zaman biz safız arkadaşlar. Böyle buralarda bakalım. Bak buralar gözüküyor. Bir de kulaklık oynuyorum ama o kadar korkmadım ha. Helal lan. <laughs> Şimdi abi. Canavar daha çok o taraflarda takılıyor. Titriyor lan etraf. Canavar burada, buraya gelme. Belli burada şu an abi. Büyük ihtimal burada şu anda. İçeri girerse bir de bağırıyor ya. Arkadaşlar çığlık atıyor manyak. Kapatayım mı lan işi? Ben gidiyorum. Allah'a emanet valla. Ula gel buraya kırmızı şortlu. Open. Bu sese gelecek. Ben gireyim buraya. İşi kapat. Tamam abi. Oy. Bir tane de anahtar var. Bu anahtar ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Allah Allah. Çok garip bir oyunmuş. Tamam gideceğim bu sefer. Ama inşallah ölmeyiz. Dua edin. Aç. Aç kapıyı. Ne oluyor oğlum? Bak burası işte zor bir yer. Canavar beni burada e, görüp öldürmüştü.
Bu ne abi? Bir dakika videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani arkadaşlar oyun oynadık. Oyunu sevdim gerçi. Güzel böyle. Hmm, böyle. Nasıl desem. on saat düşünüyorum şu anda. Oyun arkadaşlar böyle gizemli gibi bir şey yani aslında. Anladın mı? Yani ben bak ilk başta bu oyunun videosunu izlerken çok korkacağımı düşündüm. Çığlık atacağımı düşündüm. Ama canavarlar beni yakalayınca hiç korkmadım vallahi. Demek ki arkadaşlar korkunuzun üzerine gidince korkmuyorsunuz falan pisanlar yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, bu arada arkadaşlar kanalıma mutlaka abone olun. Eğer iki yüz abone olursak güzel bir video gelecek, merak etmeyin. Ekipmanlarımı göstereceğim bir video gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.